Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Çok sıcak bir video yapasımız yoktu ama dedik ki bir çifte şansla kule kazıyalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bunu da paylaşayım sizlerle. Instagram'da paylaştık gerçi ama Bovling 42 numaraya 50.000 lira ikramiye vermiş oldu arkadaşlar. Daha güzel ikramiyeler sizlerin olsun diyoruz. Bovling böyle paralar vermezdi ama bizi de şaşırttı bugün. İnşallah daha daha iyi ikramiyeler verir. Abi buyur.
Yine mi çıktı bowling'den?
Bovling bugün veriyor bakalım. Bol şans abi. Hadi gel. Toparla bakalım.
Hadi bir 50 bin de sana.
Amortiyi bulalım da başka bir şey istemiyoruz. Çifte şans. 25, 21, 43, 26, 02 ve 11. Evet, ben şanslıyım diyen arkadaşlar yorumlara isim yazmayı unutmayın. Evet, 04 yok. 24 yok. 44 yok. 47 yok. 31 maalesef. 14 yok. 40 yok. 42 eledik. 28 yok. 19 yok. 22 yok. Hep bir rakam gidiyor bak. 39 yok. Evet, 16 05 yok. 26 yok. Evet, geçiyoruz hemen diğer kartımıza. Evet, 05, 08, 33, 19, 09 ve 39. Bu arada YouTube'da Kazı Kazan Ustası kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Orada abonelerin adına canlı yayın açacağız. Çıkan ikramiyeyi de o aboneye göndereceğiz. YouTube'da Kazı Kazan Ustası yazarsanız o kanalımıza hemen ulaşırsınız. Bilginiz olsun. 05'i geçme Ali.
Evet.
200 lira. Kazıdıkça yukarı bak.
Herhalde bir daha. Ha, yok.
Evet, 400 lira vermiş oldu bu. Olmadı mı abi?
200 var ya.
Olsun, boş çıkmasın da.
Hadi bakalım bir tane de bowling kazıyalım.
Al abim, bol şans. He, barkodun kazı arkasına yaz 200.
Evet 25, 38, 29 yok, 30 yok, 39 yok, 14 yok, 09 yok, 08 yok, 47 yok, 16 yok, 34 yok, 20 yok, 13 yok, 41 es geçtik, 32 yok. Boş geçti. Evet, geçiyoruz hemen diğer kartımıza. Instagram adresimizde dengesiz adam 3535 arkadaşlar. Evet 25 yok, 34 yok, 18 yok, 46 yok, 11 yok, 40 yok. İyi, 3 lan vere vere 200 verdi. Devam et, belki bir de numara verir. 39 yok, 31 yok, 17 yok, 24 yok, 15 yok, 33 yok, 37 yok, 21 yok.
Ne yapıyordun ya?
Yok, 200 verdi bayağı da neyse. Sen gene bir göz at da. Evet 13, 44, 37, 21, 25 ve 22, 23 yok. 29 yok, 06 yok, 43 yok, 02 yok, 42 eledik, 38 yok, 11 yok.
Gel abi. Boş. Hadi hayırlı işler.
Sağ ol abi. 12, 03 yok, 49 yok, 36 yok, 37 var galiba. O iyi, 1000 lira verdi bak. 40 yok, 14 yok, 26 yok, 24'ü göremedik. 33 yok, 19 yok, 45, 32 yok, 47 yok. Evet, bunda bir 1000 lira aldık arkadaşlar. Şöyle alalım. Yaz katip. Evet, geçiyoruz diğerine.
Yine değil mi?
1000 lira. 45 yok, 17 yok, 19 yok, 20 yok, 04 yok, 25 yok, 39 yok, 27 eledik. 16 06 yok, 02 yok, 35 yok, 01 yok. Say 100 lira mı? 44 iyi, 300 lira verdi.
Hadi bir tane daha çıksın ben.
Hadi inşallah. Belki önce verir.
Evet, bu da 300 verdi. Olsun, boş çıkmasın da. Bunlar da boş çıkmazsa iyi.
Şu anda güzel gidiyor.
35, 33, 29, 28 ve 27. 21 yok. Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. 31 maalesef. 15 yok. 44 yok. 12 yok. 04 yok. Ne oluyor lan dedim. Bebeğim falan derken.
Ben de kediler getirirler sandım ya.
Evet, devam ediyoruz. Ha?
Kediler getirirler sandım ha.
08 yok. 48 yok. 40 yok. 34 yok. <laughs> 19 yok. 18 yok. 39. 14 yok. 13 yok.
Hadi deste.
Vermedi. Vermedi, vermedi, vermedi. Evet, 49, 23, 08, 28 ve 04. Devam ediyoruz. 35 de yok. 42 de yok. 34 yok. 38, 25'i bulamadık. 14 yok. Evet, ben şanslıyım diyen arkadaşlar yorumlara isim yazmayı unutmayın. Boş mu lan? Peki çarpı 2 gördük. İşte bizdeki şans. Bu da 300 lira verdi. Ha? Bunda başka bir şey olmaz herhalde Ali de. Güzel kazı ama insanlar görsün kazıdığını Ali. Ezbere iş yapma.
Aşağıdan kazıyorum işte ya.
Ama hayır, rakamını düzgün kazı yani.
O belki bir para destesi olabilir. Belki 300 olabilir ha. Evet. Bazı veriyor ya.
Dur bakayım.
Ya.
Bunları da kazı bakalım. Evet, bu son iki kart son olsun arkadaşlar.
21 yok. 30 yok. 18 yok. 19 yok. 01 yok. 13 yok. 24 yok. 39 yok. 35 yok. 37'yi de bulamadık. Reşat, paraları bulamıyoruz lan.
Bize çıkmaz abi.
He?
Bize çıkmıyor.
Vallahi bize çıkmıyor.
Bize ama ki. <laughs>
Şunlardan bir 1500 bulsaydık şu kartları kurtarsaydı iyiydi. Ha 8 yok. 37 yok. 40 yok.
18 yok. 17 yok. 32 yok. 39 yok.
Ah, bu da son olsun hadi. Bu da benim şansım olsun arkadaşlar. Artık yoksa da yapacak bir şey yok.
37. Ağırlar mı?
Evet, 42, 40 yok. 45 yok. 33 yok. 32 yok. 47 yok. 13'ü bulamadık. İyi, bir çarpı 2 gördük. Hayret, 400 verdi. İnşallah aşağıdan da 600 verir. 1000 liraya tamamlar. En azından iki kart daha kurtarmış oluruz ha.
İnşallah.
Evet, Kazı Kazan Ustası kanalına abone olmayı unutmayalım YouTube'da arkadaşlar. O kanalda abonenin adına kart kazacağız. Bilginiz olsun. Evet, bu da bir 400 liramız var. Bu videomuzda böyle olsun diyoruz. Hoş ve dostça kalın.